Grup toplantısına başkanlık etti Erdoğan. İmralı ziyareti gündem başlığı. Cuma günü bir toplantı olacak. İşaret etti o toplantıyı Cumhurbaşkanı Erdoğan. Sonuca çok yakınız dedi. Komisyon en isabetli ve doğru kararı verecektir dedi. Gerekirse İmralı'ya bizzat giderim demişti Bahçeli. Grup toplantısında salı günü yaptığı açıklamada. Devlet Bahçeli'den de övgüyle bahsetti Erdoğan. Cesur, ufuk açıcı açıklamalarıyla sürecin bugüne gelmesinde eşsiz katkılar sağladı sözleriyle. Erdoğan'ın gündeminde yargıya hedef alan CHP'de vardı. Bu dosya siyasi hokkabazlıkla kapatılamaz diye konuştu.
Komisyonun Türkiye için, Türkiye'nin güvenli geleceği için, milletimizin birlik ve beraberliği için en doğru, en isabetli kararı vereceğine yürekten inanıyorum.
Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu'nun Cuma günü yapacağı kritik toplantı için bu değerlendirmeyi yaptı. MHP lideri Devlet Bahçeli ve DEM Parti'ye bizzat teşekkür etti.
Sayın Devlet Bahçeli de ilk günden itibaren yaptığı cesur, ufuk açıcı, yol gösterici açıklamalarıyla sürecin bugünlere gelmesine eşsiz katkılar sağladı. DEM Parti heyeti ve grubu sağduyulu bir tavır içinde oldu.
Cumhurbaşkanı Erdoğan AK Parti grup toplantısında verdi mesajlarını. Terörsüz Türkiye yolunda atılan adımlardan duyduğu memnuniyeti dile getirdi. Sonuca çok yakınız diye ekledi.
Parti ve ittifak olarak tek bir gayemiz var. O milletimizin böğrüne saplanan bu kanlı hançeri ebediyen çıkarmaktır. Buna daha önce hiç olmadığımız kadar yakınız.
Erdoğan'ın hedefinde CHP de vardı.
CHP Genel Başkanı sadece yalan üretirken, sadece polemik üretirken 2 saatte 23, günde 550 yeni konut üretiyoruz.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik yolsuzluk ve rüşvet soruşturmasına getirdi sözü.
Bugün İstanbul'a ve şehrin kaynaklarına karabasan gibi çöken bir suç şebekesinin hukuki akıbetini hiç utanmadan siyasi kumpas olarak yaftalıyorlar. Bu davanın avukatlığı Sayın Özel'e hayırlı uğurlu olsun.
CHP'nin yargıyı hedef almasını bu sözlerle eleştirdi.
Bu hesap siyasi hokkabazlıkla kapatılamaz. Yargı mensuplarını hedef alarak da kapatılamaz. Evet, bu davanın bir numaralı sanığı sizin belediye başkanınız veya başkanlarınızdır. Bu davanın ihbarcıları da sizin adamınız, itirafçıları da sizin adamınız. Biz bu davanın hiçbir yerinde yokuz ve olmadık.